Airport'tan merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Bu hafta stüdyomuzda bir öğretim görevlisini Doktor Kürşad Özdemir'i ağırlıyoruz. Kürşad Özdemir'in dede tarafından da teknolojiyle Türkiye'ye kazandırılan milli yerli teknolojide bir ilgisi var. Kendisi de insansız hava aracı demeyelim, çok gündemimizde ama insanlı veyahut da uçan otomobil diye bundan 10 yıl önce gündeme girmişti. Şimdi tam ismi de artık net koyulamıyor. Yani kısacası uçan otomobili konuşacağız. Türkiye'nin ilklerinden birisi olacak. Kürşad Bey, hoş geldiniz.
Teşekkürler, hoş bulduk. Çok heyecanlıyız. Biz Uçan Otomobil Kumru projemizin belli bir aşamasına geldik. İşte sizin de söylediğiniz gibi benim daha çocukluğumdan, aileden gelen bir motivasyonum var. Dedem Mustafa Kemal Atatürk'ün Avrupa'ya yollayıp ondan sonra Türkiye'ye getirdikten sonra Cumhuriyet'in inşasında görev verdiği genç öğrencilerden bir tanesiymiş o dönemler. Daha çok küçük yaşta Darüşşafaka Okulu'ndan Almanya Konstanz Yüksek Mühendis Mektebi'ne gidiyor. Orada makine mühendisliği okuyor. Türkiye'ye döndükten sonra işte o ekiple beraber, heyecanlı ekiple beraber diğer yurt dışında okuyan arkadaşları da var o ekibin içinde. Türkiye'deki demir ağları örmeye başlıyorlar.
Birçok projede çalışıyorlar ama en öne çıkan veyahut da konuşmamız gereken belki de sizinle ilintili olarak devrim otomobili.
Tabii. Tabii. Evet. En göze, kulağa güzel gelen proje o. Aslında başka birçok proje var. Türk lokomotifi gibi ilk motorlarını dökmüş.
Evet.
Ama devrim otomobil tabii çok hepimizin hafızasında yer etmiş bir proje. Yalnız tabii düşünmek önemli bir şey, tasarımını yapmak ama onu bir prototip olarak ortaya koymak da çok önemli. Biz de işte yani benim içinde bulunduğum kurumda bunu yapmak istiyoruz. Bizim projemiz, benim kurumum olan MEF Üniversitesi Araştırma Projeleri Destek Programı tarafından destekleniyor. Amacımız bu sene içinde ilk mock-up'ını yapmak, birebir bir kopyasını ki insanlar neye benzediğini, gerçekte nasıl bir şey olduğunu görebilsinler, kapısını açsınlar, koltuğuna otursunlar, kanopisi neye benzer, kontrolleri nasıl görünür, o hissi edinsinler.
Hı hı.
Ondan sonraki hedefimiz de 2023'e kadar prototipini yapıp mühendislik çalışmalarını devam ettirmek.
Biraz sizin background'unuza bakarsak, eğitiminiz Mimar Sinan'da tasarım, evet.
Evet, ben bravo, ben mimarlık eğitimi aldım. Mimarlık hocasıyım şu anda da. Mimar Sinan Üniversitesi'ne gittim. Şimdi ben aslında bunun çok daha gerisi var. Çocukluğumdan beri hep ben uçaklar, makineler, işte biraz önce arkadaşlara gösteriyordum. 1977 yılından ufacık resmim var. Yeşilköy Havalimanı'nın apronunda çekilmiş.
Dayım rahmetli Türk Hava Yolları çalışanıydı. O zaman orada benim bir resim çekilmişti ve uçaklara bakıyordum filan. Öyle o fasinasyon bende hep vardı. İşte babamın matbaasındaki Heidelberg makineler arasında koşup oynamam. Hep sonra havacılık müzelerine gitmem. İzmir Fuarı'ndaki Sovyetler Birliği'nin o zaman pavyonunda hep şeyler gelirdi. Uzay araçlarını getirirlerdi. Astronot yiyecekler. Hep ben bu fasinasyonla büyüdüm. Güzel çizim yapardım. Hep uçaklar defterlerimin kenarlarına maketlerini yaptım. Yani ben uçağın iniş takımlarını, farklı uçakların iniş takımlarını neredeyse bir mühendis kadar öğrendim daha genç yaşta yapa yapa. Ondan sonra mimarlık bölümüne girdim. Uçak mühendisi de olabilirdi. Ama mimarlık bölümünde benim edindiğim aslında altın bilezik şu oldu. Mimarlar bir sistem tasarımı bilgisiyle donatılıyorlar. Bir sistemi
Tabii yani işin mühendislik tarafı başka, tasarım tarafı, evet.
başka. Bizim projemizin özelliği de bir tasarım ekibi tarafından ortaya çıkarılmış olması. Ben ondan sonra hep bu makineleri kovaladım. Mimarlık eğitimi bitti. Makine estetiği üzerine master tezimi yazdım. Benim o zamanki danışmanım ise yat tasarımcısı ve mimar olan Fatih Gorbon'du. Ondan sonra Viyana Teknik Üniversitesi'nde doktora eğitimine başladım. Orada Avrupa Uzay Ajansı'nın projesine dahil oldum ve işte Mars araçlarıyla ilgili biz bir grup mimar çalışmaya başladık.
Avrupa Uzay Ajansı projesinin, evet.
Ajansı ESA. Avrupa Uzay Ajansı 2003 yılında başladılar galiba. Mars'a düzenlenecek bir insanlı görevin fizibilitesini yapmaya başladılar. Biz de o dev gibi çalışmanın, o mimarinin, architecture'ın içinde yüzeye inen aracın tasarımını yapmıştık. Astronotların uyuyacağı yerleri, bakacağı pencereyi, yemek masasını astronotlardan bizzat feedback alarak yapmıştık ve hani yüzlerce mühendisle bunu tartıştığımı, konuştuğumu hatırlıyorum.
Evet.
Dolayısıyla ben mühendislerle çalışmaya çok alışık bir tasarımcıyım ve bu sistem bilgisini aktarmayı da kullanıyorum. Benim tasarım ekibimde ağırlıklı olarak mimarlar var. Tabii ki mühendislerle çalışıyoruz. Orada da İstanbul Teknik Üniversitesi'nden herhalde hava araçlarının üstadı diyebileceğimiz Alim Rüstem Aslan profesör bize destek oluyor.
Evet hocam.
Onun engin bilgisinden.
Tamam zaten o tarafını da tamamlamışsınız zaten.
Evet. Yani biz aracın şu anda temel konfigürasyonu ortaya çıkarmış durumdayız. Tasarım tescil belgesini aldık Patent Enstitüsü'nden. Patent süreci devam ediyor.
Peki bunu yaparken önünüze bir yol haritası koymuşsunuzdur. Tasarım, sonraki aşamalar motorudur, pilidir, havada kalma süresidir.
Evet.
En kritik nokta ne karşınıza çıkıyor? Aşılması zor olan.
Evet, herhalde en kritik teknoloji pil. Yani yerli otomobilde de olduğu gibi eğer teknoloji soruyorsanız öyle. Ama benim şu andaki perspektifimden sizin için en kritik aşama ne derseniz mock-up'ını ortaya çıkarmak. Bu sene içinde yapacağımız. Çünkü ilk defa herkes birebir ölçekte aracı görmüş olacak. Şimdi bir aracı Resim olarak görmek farklı, dokunmak çok farklı şeyler. Kapağını açmak, yani kanopisini açmak, koltuğuna dokunmak, motorlarına bakmak, insanlarla kuracak bağı çok artırıyor. Yani benim açımdan şahsen ilk mock-up'ı ve ondan sonra havalanan küçük ölçekli prototiplerini görmek çok önemli. Ama teknoloji olarak tabii ki pil teknolojisinin bir adım atması burada çok kritik ve ben Türkiye'deki diğer projelerle beraber bir sinerji oluşturarak burada iyi sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Başlı başına Türkiye Otomobil Girişimi zaten pil teknolojisini önümüze bir mesele olarak koyup bu konuda çalışma yapan ve bizim için önemli bir röper olacak bir proje olmuş oluyor bu durumda.
Şimdi siz üniversite olarak bunu yapıyorsunuz.
Bu bir üniversite projesi, doğru.
Evet.
Üniversite tarafından desteklenen bir araştırma.
Endüstriyel bağı var mı? Yani ilerleyen aşamada bunu endüstriye kazandırmak için nasıl bir yol haritası gerekiyor?
Evet, şu an evet. Bu gelecekte şurada görünüyor yol haritasında ve bize doğru yaklaşıyor meteor gibi. Yani buna yatırım yaparsak karlı çıkacağız ve bizim projemize ilk yatırımı yapan kurum benim kendi üniversitem oldu. Bunu çok önemsiyorum. Yani her zaman çalıştığımız Mimarlık Stüdyosu Hangar'da biz bu uçan arabayı geliştirme imkanı bulduk MEF Üniversitesi'nde. Ve bu bulunmaz bir durum. Ve şu anda aslında ön görüşmelerinin yapıldığı bir takım potansiyel sanayi paydaşları var.
Peki bu çalıştığınız projenin Ar-Ge desteği alma anlamında kamu tarafında böyle tanımlanmış bir şey var mı, yeri var mı? Destek almada sıkıntı yaşıyor musunuz?
Biz şu anda MEF Üniversitesi araştırma destek programı ile ilerledik bu güne kadar.
Kendi kaynaklarımızla diyoruz.
Ve kendi kaynaklarımızla ilerledik. Evet, yani kurumumuz öz kaynaklarıyla bunu destekledi. Ama ben bunun yakın zamanda işbirlikleriyle TÜBİTAK ve Avrupa Birliği projesi haline dönüşeceğini düşünüyorum.
Bir de Baykar Savunma'nın Cezeri'si var. Test uçuşunu da yaptı.
Evet, Türkiye'nin ilk uçan arabası çok önemli.
Evet.
Çok büyük bir mühendislik gücüyle çalışıyorlar ve hani ben sırf fotoğrafa baktığım zaman hayran kaldım. Sanırım yanılmıyorsam 53 mühendis saydım.
Evet.
Gömleklerini ayırt ettim şeyde, o projede ve yani çok kısa bir süre içinde hani mock-up prototipi havalandırdılar.
Evet.
Çok hayran olunası bir durum.
Tabii orada da arka planda müthiş bir tecrübe birikimi oluştu. İnsan hava aracında, evet.
Tabii ki evet, o da yani hani herhalde 30 yıl artı 2 ay tabii ki.
Yani o şekilde bakmak lazım.
Tabii ki hep öyle.
Şimdi yurt dışında da benzer projeleri gördüğümüzde bu consumer elektronik fuarları diyelim, kişisel elektronik fuarlarda ağırlıkla bu tarz hava araçlarına da çok yer veriliyor.
Evet.
Çünkü sektörler arasında yakınsama söz konusu.
Evet.
Yani bu artık bir uçan araba mı, Araba mı, uçak mı, yoksa uzaktan kumandayla veyahut da yazılımlarla, donanımlarla yönetilen bir cihaz mı? Çok yakınsama olduğu için burada sergileniyor.
Evet.
Dolayısıyla siz de herhalde işin diğer tarafında yani uzaktan bunu kumanda edecek, yöneteni olacak mı, olmayacak mı?
Doğru.
Yani iki kişi de yolcu mu olacak, yoksa iki kişiden birisi
Biz kesinlikle iki kişinin yolcu olmasını istiyoruz.
yani uzaktan kontrol edeceksin.
Yani ve uzaktan kontrol edecek ve yani aslında bizim ortaya attığımız fikir otonom kontrol edilmesi.
Evet.
Hatta şöyle, biz aslında bir yandan da yani bu otonom olarak uçması çok bize şu an uzak gelen, devrimsel gelen bir durum olsa da aslında çok konvansiyonel bir altyapıyı kullanmak istiyoruz projemizde. Biz tamamen ana arterlerin üzerine uçacak bir araç düşündük. Ve sinyalizasyon altyapısını yollara gömmek ve acil durumda da yolun kenarına inmek gibi bir seyrüsefer ve güvenlik durumu düşündük.
Evet.
Yani bu araç aslında hani Jetgiller çizgi filminde olduğu gibi binaların arasına girip kapınızın önünde böyle bekleyip hover etmeyecek. Ana arterlerin üzerinden gidecek. Yani gürültüsü çok az. Güvenlik olarak da bütün o koridoru kullanıyor. Üzerinde yani tabii ki bu regülasyonlarla bunun düzenlenmesi gerekiyor uçuş koridorlarının. Herhalde yani benim anladığım kadarıyla 1000 metre civarı olacak şu anda.
Yükseklik.
Evet, bu Urban Air Mobility, kentsel hava mobilitesinin yüksekliği ama tabii bu apayrı bir dünya. Bunun regülasyonlarının yapılması lazım.
Takviminizde 2023'te ilk uçuşu yapmak mı var?
Öyle öngörü, evet. Yani biz bunun herhalde tam ölçekli prototip olur mu bilmiyorum. Yani Cezer'in ulaştığı aşamaya ulaşmak kolay değil. Umarım bize de nasip olur ama bunun küçük ölçekli prototiplerini 2021'den 2022'den itibaren biz havalandırmak niyetindeyiz. Rüstem Hoca ile konuşmalarımız sonucunda artık bundan sonraki atılacak adımın mühendislik olarak düşük ölçekli, yani küçük ölçekli prototipini havalandırıp yazılım performansına ve uçuş karakteristiklerine bakmak olacak bunun.
Kaç motorlu olacak? Genelde
Bu kanallı fanları var. 4 tane fanı var ama her fanda 2 motor var.
evet.
Birbirinin aksi yöne dönen, ters tork yaratan birbirine.
Hı hı.
Yani speklerini söyleyebilirim size. Yani 4 tane fan var ve 8 motor var ve her fan başına 55 kW olduğunu söylüyor. Her motor başına 50 kW, 5 kW olduğunu söylüyor. Her fan başına 110 kW, yani 440 kW'lık bir gücü var.
Galiba piller hafifleyince siz kabininizi biraz daha büyütüp tipinde bir değişiklik yapacak mısınız?
Aslında kabin,
Yani 4 kişilik, 6 kişilik falan gibi böyle planlar var mı?
evet, yani hani
Kumru 1, Kumru 2.
sırf bu yeni normalde Covid sürecinde hepimizin herhalde Evden, webten alışveriş oranı çok artmıştır. Hepimizin kapısında sürekli kargocular var. Kargo kargo diye zillere basıyorlar. Yakında bu dronlarla geliyor olacak ve Kumru'da herhalde bunun bir parçası olacak.
Ekibinizde eşiniz de varmış. Başka kimler var?
Doğru. Ekibimde eşim de var. Eşim de mimar, İTÜ mezunu. Yüksek lisansı da oradan. Şöyle biz 2018, 2019 yılında evlendik. 2018'in sonunda.
Bu proje sebebiyle evlenmediniz herhalde.
Hayır ama evlenir evlenmez bizim araç projesi tasarımlarımız başarı kazanmaya başladı. Biraz kısmetiyle gelmiş oldu. Yani ben hani Elif'in bir şekilde organizasyonel kabiliyeti sayesinde projeleri ortaya çıkarma imkanı buldum proje ekibinin lideri olarak. Diğer üyemiz Sami Yücel, MEF mimarlık mezunu. O da çok taze, 2019 mezunu.
Vallahi biz de size başarılar diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Doktor öğretim görevlisi Kürşat Bey olarak demiyorum, Kürşat Özdemir olarak demiyorum, ekibiniz olarak önemli bir, evet, Kumru ekibini tebrik ediyoruz.
Özdemir. Sağ olun. Kumru ekibi. Evet.
Tabii onların şahsında size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Başarılar diliyorum. Katıldığınız için de teşekkürler tekrar.
Teşekkürler.